Tonight, I just wanna take you there. Throw your hands up in the sky. Let's set this party off right. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Pop, pop, it's showtime. Showtime. Guess who's back again? They don't know. They don't know. I bet they know as soon as I walk in. Got Cuban links, designer minks, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to give the color red the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket.
Benim adım Zeynep.
Keep up.
Soy ismim Satar.
And you finally see the truth that a hero lies in you. Well, it's a long road when you face the world alone.
Yeni bir hayat beni bekliyor gibi hissediyorum. Gerçekten çok fazla hayallerim var. Ve bütün bu aksiliklere karşı dayanmam ve devam etmem gerekiyor. Ve gerçekten umut öyle bir şey ki hani içinde umut oldukça böyle karanlıkta yürüsem bile hani inandığın için bir şekilde buluyorsun, devam ediyorsun. Sana devam etme enerjisi veriyor. Şey gibi hissediyorum. Bir odaya gireceğiniz zaman oda dışarıdan karanlık görünür ama içeriye girdikçe aslında gözünüz ona alışacağı için çok daha detayları görmeye başlarsınız. Onun gibi düşünün. İlk önce bir zorlukla karşılaştığınız zaman ne oluyor? Gerçekten korkuyorsunuz, stres yapıyorsunuz, karamsarlaşıyorsunuz. Yapabilecek miyim? Yapamam. Çok zor, önümü göremiyorum diyorsunuz ama yakınlaştıkça aslında o detayları görmeye başlıyorsunuz. Ve işiniz çok daha rahat, çok daha güzel gitmeye başlıyor. Hayat da böyle aslında. Ben öyle düşünüyorum. Yani Galler'den Reading'e gelmem ayrı bir çılgınlıktı zaten. Hiçbir şeyim yoktu buraya geldiğim zaman. Sadece inandığım bir maildi. O da şu anki asistan olarak çalıştığım psikologdan gelen bir maildi sadece. Gel dedi bana. Ben de direkt her şeyimi topladım ve Reading'e taşındım. Onun sayesinde şu anda farklı işlerde çalışma tecrübem oldu. Şimdi de kendi şirketimi kurma gibi bir hayalim var.
Hayaller büyük. Umarım her şey çok çok güzel olacak. Gerçekten inanıyorum. Böyle aranızda çok fazla karamsar olan kişiler olabiliyor. Yani her gün çok fazla mail alıyorum, mesaj alıyorum Instagram'dan, Facebook'tan, web sitemden ve görüyorum ki ben farkında olmadan ne kadar da güzel kalplere böyle hitap ediyorum. Bu beni çok duygulandırıyor, çok mutlu ediyor. Gerçekten ne yapıyorsam ona devam etmek istiyorum. Böyle güzel insanlar oldukça, böyle güzel enerji verdiğiniz sürece, ben verdikçe siz daha çok veriyorsunuz. Siz verdikçe ben daha fazla veriyorum. Böyle gerçekten bu devam ettiğim yolun gerçekten güzel olduğunu görebiliyorum. İyi ki varsınız. Bugün böyle bir kısa ama içten bir video koymak istedim. Bu arada Reading'de yürüyorum şu anda. Böyle hem de size göstermiş olayım diye düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın. Her hafta bir kişiye ücretsiz psikolojik danışmanlık veriyorum. Bu şekilde elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum ama en azından bunu yapabiliyorum yani. Haftada bir kişiye yardımcı olmak ücretsiz bir şekilde. Öyle yani, şimdi öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.